Köpeğimi geri ver Özlem. O benim köpeğim. Sen onu bıraktın. Bizimkileri ikna edince alacağımı biliyordun. Bilmiyordum. Bıraktın ve bir daha hiç göremeyebilirdin. Senin köpeğini göremediğin gibi mi? Ah! Özlem bir şeyin yok ya. İyiyim Ela.
Ela ne oldu?
Sude Özlem'i havuza itti. Gerçekleri kabullenemeyen ben miyim sen mi Sude? Gel buraya, seni tekrar atacağım.
Ya bir durun. Karahan gel. Sude'yi götür. Sude yeter saçmaladığın.
Bu ne her gün böyle Sude? Defol buradan. Sude gel gel. Ne oluyor orada? Sessiz duramıyorsun. Sürekli gürültü.
İnin sahile hadi. Dağılın. Özlem git buradan.
Evet Özlem, gidelim hadi.
Kayıkhanede buluşuruz.
Gidesim yok.
Öyle bir dünya yok. Çabuk gidiyoruz.
Kurtulamayacak mıyız bu kızdan? Of! Hiçbir yere gitmiyorum. Aşağı iniyoruz. Konu tartışmaya kapalı Özlem. İyice kafayı yedi. Erdem'in onu bırakıp beni seçmesini hazmedemedim.
Kızın eski sevgilisiyle havuzda el ele tutuşup nispet yaptıktan sonra kızın verdiği tepkilere şaşırırken ben.
Biraz abartmış olabilirim, evet.
Senin mesele başka Sude.
Saçmalıyorsun Karahan. Erdem'le yazışıyorduk zaten. Sonra başlayalım dedik.
Köpeğini neden aldın?
Aynı cins köpeklerimiz zaten. Benimkisi kaybolmuştu. O da bırakınca köpeği sahiplendim işte, biliyorsunuz.
Yine de kafamda oturmayan taşlar var.
Benim onunla bir sorunum yok. Başlama Özlem Özlem.
Neden her olay hep aynı kızla düğümleniyor?
Of, uzattın.
Baban köpeği geri ver demiyor mu?
Sen onun haklı olduğunu düşünüyorsun. Ben gidiyorum.
Özlem ne oldu? Yine onu kışkırttın mı?
Kısmen. Önce o geldi. Bla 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 bla. Bence burada bitirelim. Büyük bir olay oldu. Anlatır mısın? Ne oldu? Kötü bir şey yaşadıktan sonra üstüne bir de anlatınca etkisi kartopu gibi artıyor. Tekrar tekrar aynı sorunu yaşadığını görüyoruz. Yardım etmek istiyoruz. Konuşmanın şu anda beni yormak dışında bir işlevi yok. Günlük meselesini çözmek istiyorum.
Günlüklerle ilgili yeni gelişmeler var.
Evet, o ev Meftune adında bir bayana aitmiş. Özel Lokman Şifa Hastanesi'nde doğum servisinde çalışmış.
Aradığımız kadın.
Annem eskiden çok neşeli bir kadın olduğunu, ne yazık ki belli bir noktadan sonra insanlardan kaçmaya başladığını anlattı. Bu olaydan sonra karalar bağlamış herhal. Bebeğimi yapmadan önce düşünecektin.
Olayın hangi yıl olduğunu bulmalıyız.
Aynen.
Oraya tekrar gidip başka bir ipucu var mı bakalım.
Yes.
Bugünlük kavga kotanı doldurdun Sude. Bir kavgayı daha kaldıramaz site sakinleri. Rüzgar sörfü var aşağıda. Oraya gidelim biraz.
Siz gidin, benim işlerim var.
Ne işiymiş o? Özlemsel kokular alıyorum.
Onlar bir şey karıştırıyorlar ve ben bunun ne olduğunu bulacağım.
Dondurma soğuk yenir. Konunun dondurma ile bir ilgisi yok.
Bö. Evlerin de eşyaların da ruhu olduğuna inananlardanım. Bu evde çaresizliğin çığlığını duyuyorum. Seni öyle umutsuz aradım. Karanlık sokaklarda, katran gecelerde, paslanmış anahtar deliğinde, denizin dibindeki yosun tutmuş taş misali. Kimin bu? Arada karalıyorum.
İlgisi yok. Orada. Çok duygusal, çok narinsin.
Ela'yı ne kadar prenses olarak görüyorsa beni de cadaloz olarak gördüğüne eminim.
Tatlı cadıya daha yakın.
Teşekkürler.
Şuradaki dolaba baktınız mı?
Sadece komodine baktık.
Biz Ela ile bahçeye bakalım. Siz de üst kata bakın.
Yukarıda bir şey bulamadık. Ateş, inanmıyorum. Pislikler. Tam söndürün bari.
Şşt!
Sude, bakın gerçekten o.
Sude kaçma. Dur, nasılsa hesap vereceksin.
Yakaladınız mı?
Yok, bir yerlere saklandı herhalde. Bu Sude de çok oldu artık.
Özlemi saplantı haline getirmiş. Ben buradan bunu anlıyorum.
Ben de öyle anlıyorum Ela. Sude meselesini çözeceğiz. Biraz zaman verin.
Ne yapacaksın?
Sude ile konuşacağım.